Gitmeleri gerekiyor. Başka çaresi yok.
İstiyor muyuz erken seçim?
Herhalde. Hemen yarın.
Bizim de doğalgazımız var dediler. Ben iktidar taraftarıyım ama öyle bir doğalgaz görmedim.
Bu hükümet olduğu müddetçe doğalgaza bir defa değil bin defa gelir. Bizim olmayan doğalgaz, bizim olmayan elektrik, bizim olmayan tekel, bizim olmayan... Yani bizim neyimiz kaldı? Satılmadık neyimiz kaldı? Bizim torunlarımız ne, ne bok yiyecek bu ülkede? Fakirden vergi alınır, zenginin vergisi affolur. Bu milletin bu hükümetten bir an önce kurtulması lazım.
Her şeye zam geldi. Artık yaşama fırsatı tanımıyorlar bize.
Hayat çok berbat maalesef. Çok.
Düzelmez mi bu hayat?
Mümkün değil.
Biz zaten tasarruflu yaşıyoruz. Yatırım yapacak kuruş yok ki, neyle yatırım yapacağım yani?
Yap, yapanın Allah belasını versin. Vallahi bu iş düzelmez.
O baştaki asla düzelmez.
Bu Türk, Türkiye'nin insanı Aziz Nesin dediği gibi yüzde doksan aptal diyorlar, doğrudur.
Zaten onlar da top iğnenin ucu kadar Allah korkusu olsa seçime de girmezler. Derler ki yapamıyoruz. Zaten yapamadıkları zaten belli. Uzaya çıkacağız. Uzaydan yeneceğiz. Ya millet acından ölür, o Amerika'ya misafir yolluyor. Millet ekmek bulamıyor, o uzaya adam yolluyor. Milyon dolarları verir. Beş tane bakan beş tane maaş alır. Emekli on lira alır.
Neye zam gelmedi ki abi ya?
Emekliye de geldi yüzde yirmi beş.
Tabii canım. Tabii tabii.
Yap, yapanın Allah belasını versin.
Öyle mi diyoruz abi?
Evet diyorum.
Emekliye yüzde yirmi beş geldi. Doğalgaza yüzde otuz sekiz.
Emekli zaten acımızdan ölüyor. Vallahi bu iş düzelmez.
O baştaki asla düzelmez.
Bu Türk, Türkiye'nin insanı Aziz Nesin dediği gibi yüzde doksan aptal diyorlar, doğrudur.
yüzde altmış diyordu ama.
Yüzde doksan diyorlar.
Yüzde doksan ama güncellendi.
Evet.
Peki erken seçim istiyor muyuz?
Erken seçim tabii istiyoruz.
Var mı öyle bir adayımız? Başa gelse bizi kurtarır, ekonomiyi düzeltir dediğiniz.
Vallahi hiç gelen de düzeltemez, zor. Eğer şu yandaşlarını ondan sonra beş altı tane ballı maaş alanları bırakırlarsa düzelir. Yoksa düzelmez.
otuz sekiz herhalde değil mi?
Evet evet.
A K P, evet, evet. Bu kadar olacak yani. Başka bir şey beklemiyoruz.
Emekliye yüzde yirmi beş gelmişti.
Evet, evet, emekliye yüzde yirmi beş geldi. A K P zamlara devam. Kaderimiz bu. Yapacak bir şey yok.
Peki
Yok, hiçbir zaman zannetmiyorum. Böyle geldi, böyle gider.
öyle.
Gitmeleri gerekiyor. Başka çaresi yok.
İstiyor muyuz erken seçim?
Herhalde. Hemen yarın.
Yemin ederim var ya, bu hükümet olduğu müddetçe doğalgaza bir defa değil bin defa gelir. Önce hediye dediler. Seçim bitti. Seçimden sonra da üstüne bu üçüncü zam. Bizim olmayan doğalgaz, bizim olmayan elektrik, bizim olmayan tekel, bizim olmayan... Yani bizim neyimiz kaldı? Satılmadık neyimiz kaldı? Artık yerler bitti. Bak Beykoz'da orman alanları kaldı. Şimdi oraya da imar açtılar. Hangi zengin villayı kuracak? Hangi zengin oteli kuracak? Aha, yakında bizi de yaşlıları bedava hediye edecekler. Gençlerimizi beş liradan, çocuklarımızı da üç liradan satacaklar. Gideceğiz. Başka çaresi yok. Ha şimdi ölümü bekliyoruz. Bizim torunlarımız ne, ne bok bu ülkede? Ya bak reis duysun bunu. Bu bizim millet. Ne olacak yani? Bundan hangi hükümet gelirse gelsin. iki bin elli üçe kadar borç var. Hazinede beş kuruş yok. Bak fakirden vergi alınır, zenginin vergisi affolur. Vallahi bitmişiz ha, ağlayanımız yok. Ekonomi Bakanı önce kardeşi Selahattin'i düzeltsin. Bak Selahattin emlakçılık yaparken şimdi kat trilyonların sahibi. Hazine Bakanı yeni Hazine Bakanı değil ki, yirmi üç yıllık Hazine Bakanı. Bir iki üç yıl aradan sonra tekrar geldi. Memleketimiz bitmiş anlayacağın. Bu hükümetin, bu milletin bu hükümetten bir an önce kurtulması lazım. Başka diyecek bir şeyim de yok. Ne demek ya bugün bugün bak bugün sandığı getirsinler. Zaten onlar da top iğnenin ucu kadar Allah korkusu olsa seçime de girmezler. Derler ki yapamıyoruz. Zaten yapamadıkları zaten belli. Her seçimden önce daha iyisi olacak. Uzaya çıkacağız. Uzaydan yeneceğiz. Ya millet acından ölür, o Amerika'ya misafir yolluyor. Millet ekmek bulamıyor, o uzaya adam yolluyor. Milyon dolarları verir. Beş tane bakan beş tane maaş alır. Emekli on lira alır. Ne olacak? Allah bu milletin yardımcısı olsun. Allah'ın bu milletin yardımcısı olsun. Ben başka bir şey demiyorum.
Nasıl değerlendireyim? Maaş on, onu da on iki yaptı. on iki buçuk. E bilmiyorum ki on iki buçuk kendisine verirsen bir gün geçinebilir mi? Perme perişan dolaşıyor emekli.
Bir de kira varsa.
Tabii emeklilerin nerede bak bak hep oturma yer, yerimiz belli. Bir kahveye giriyor bir çay on lira.
Ne olacak abi böyle emekliler neden doğru düzgün bir zam alamıyor?
E biri böyle gidiyor biri böyle, emekliler birbirinin peşine gitmiyor da ondan. Değil mi?
Son seçimde oy vermediler ama.
Ya biz, biz öldükten sonra verirler ya. <laughs> Ne bileyim işte biz de. Verdik ne anladık ki bugüne kadar, bundan sonra ne anlayalım? Çivisi çıkmış Türkiye'nin. Ne var? Hiçbir şey değil mi?
Maliye Bakanı iki bin yirmi altıda ekonomi
O ancak Cumhurbaşkanını kandırır. Başka hiçbir şey yapamaz. Kaç senelik belediye borçlarını bak nasıl şey diyor. Niye
seçimden önce yapmadı.
önce niye yapmadı bunu? Kendi belediyelerine de kırk beşer bin lira para göndermiş. E millet bunu biliyor hepsini.
Emek
Her şey her şeye
Alıştık artık.
alıştık mı?
zam geliyor zaten. Buna da gelecek tabii ki.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Emekliler nasıl değerlendiriyor? yüzde yirmi beş zam alarak yüzde otuz sekiz doğalgaz zammı aldı.
Çok çok kötü, çok kötü değerlendiriyoruz. Çok kötü. Her şey öyle.
Ya söyleyecek bir şey yok ki.
İktidar çökmedikten sonra asla hiçbir şey düzelmez.
İstiyor muyuz erken seçim?
İstiyoruz tabii.
Tabii tabii tabii.
Tabii ki istiyoruz. Keşke olsa.
Bir değişim olması lazım.
Keşke. Ya anca memleket belki o şekilde kurtulur. O anca öyle olabilir yani. Başka bir şey yok.
Doğalgaza yüzde otuz sekiz zam geldi. Vatandaş nasıl değerlendiriyor?
Ya zam her şeye geliyor zaten. Nasıl değerlendirsin ki yani masa vatandaş? Onlar alıp onlarla idare ediyorsa biz de idare ederiz yani.
Nasıl değerlendireyim ki, neye zam gelmedi ki zaten yani maalesef ki. Her şeye zam geldi. Artık yaşama fırsatı tanımıyorlar bize gördüğümüz kadarıyla. Bize yüzde yirmi beş gelmedi maalesef.
Bir zam yapılmadı.
Biz dul ve yetimiz aynı zamanda, emekliyiz de.
Emekli. Ne kadar geldi?
Maalesef o yüzde yirmi beş de gelmedi, yüzde on dokuz.
yüzde on dokuz her şeyi ama yüzde otuz sekiz, yüzde elli. Görünen o da tabii ki. Bunun bir de görünmeyen tarafı var maalesef ki. Yaşanılır bir ülke olmaktan çıktık maalesef ki. Vallahi iktidar gitse de düzelmez hiçbir şey bence. Çünkü onun yerleştirdiği kadrolar sonsuza kadar temizlenemez gibi geliyor. O yüzden ne olursa düzelir. Belki işte kuşaklar değişecek de üçüncü, dördüncü kuşaklar gelecek de anca öyle düzelir. Çünkü içimize yerleştirilen mülteciler, işte Suriyelilerinden tut Afganistanlılara kadar Türk milletinin davranışını da değiştiriyor doğal olarak. Dolayısıyla ne olursa düzelir derseniz biz ancak yurt dışına gidince düzelir. Ülkeyi terk edersek. Başka seçenek kalmadı çünkü. İstiyoruz ama ben orada da bir şeyin değişeceğini zannetmiyorum yani.
En azından özgürlükler açısından biraz daha farklı olabilir.
Bilmiyorum anne.
İnsanlar daha rahat konuşabilir, dertlerini daha rahat anlatabilir.
Katakulli yaparlarsa ama bir şey değişmez yani.
Yani.
Ben inanmıyorum çünkü sandıkla iktidara gel- gelindiğine maalesef ki. O yani hiç inancım da kalmadı, umudum da kalmadı bu ülkeye dair.
Doğalgaza yüzde otuz sekiz zam geldi.
Hayırlı uğurlu olsun derim. Yani doğalgaz çıkartacağız inşallah abi Karadeniz'de. O zaman düşer inşallah.
Çıkardık demişlerdi.
Abi,
Bedava verildi doğalgaz abi.
abi sen ona bakarsan biliyor musun? Her yeri de bizimdi abi.
Öyle mi?
Ee, Osmanlı tarihinde baktığın zaman her yerde bizimdi. Yani söylemekle olmuyor. Çıkartmak lazım. Bunu diyeceğim, başka bir şey değil.
Öyle mi diyorsun?
Evet, çıkartmak lazım.
Peki emekliye gelen zammı nasıl değerlendiriyoruz? Emekliyiz herhalde. Var mı emekli?
Hayırlı uğurlu olsun onu da diyeceğim.
O da mı hayırlı olsun?
Evet. Bir şey vardı sürekli. İnşallah yanlış bir şey yapmayız. Yarın öbür gün cezaevine de girmeyiz. Onu da peşin peşin söyleyelim. Bir skeç vardı. Arkadaşlar diyordu işte emeklinin maaşı Ayasofya açıldı, cami oldu. Ya e, doğalgaz çıkacak, doğalgaz zammıdır. Sana söyleyeyim bu asgari ücrete gelen zamdır. Adam ne dediyse insanlar kırılıyor, insanlar bölünüyor, insanlar parçalanıyor. O ne dediyse Ayasofya açıldı dediler. İnşallah bu da öyle olmaz.
Doğalgaza yüzde otuz sekiz zam geldi. Nasıl değerlendiriyorum? Yani başka e, ülkedeki sorunların sadece doğalgazla mı bağlaştırıyorsunuz?
Şu anda yeni olan bir şey bu.
Yeni olan bir şey bu da. Yani
Biz her gün sokakta olduğumuz için her gün değişik değişik sorular soruyoruz.
e, tabii ki, tabii ki yani şimdi şu anki tabii tabii ki e, tabii ki şu andaki e, ekonomi sistemine göre fazla.
Yani sizin kafanızdaki soruya denk gelmemiş olabilirsiniz ama
Yani zam bile yapılmaması gerekiyordu aslında. E, enerji kaynaklarına bakacak olursan şu andaki dünya konjektöründe, etrafımızdaki konjektörde olan savaş, siyaset e, çıkarlarına bakarsan e, zaten doğalgaz, bizim de doğalgazımız var dediler. Ben iktidar taraftarıyım ama öyle bir doğalgaz görmedim. Bir sene bedava verildi, doğru. Bedava değildi. Bedava verilmedi. Hangi bedava verildi? O bedava değildi. O sadece bir indirimdi.
İndirimli. Bence indirimli. Yani bedava dediğin Kazakistan'da, Türkmenistan'da, Rusya'daki doğalgaz bedavalarına gidersen bedava onlar. Bedava, biz de bedava gaz yapmadık. Yani neticede bir para ödedik. Ödediğimiz o paralar nereden çıktı? Vatandaş bizim cebimizden çıktı. İlk önce şu anda mesela ben kendim de iktidar yanlısı olduğum için asgari ücretle emekli on iki bin beş yüz lira yapılan emekli var ya, bunlar oyun, bunlar bunlar bir zam yapılmıyor. Yani indi bindi zamlar yaptık diyorlar ama öyle bir zam yok. Zam göremiyoruz. Hayatımızda ben de emekliyim. E, zaten Zehra Zümrüt Selçuk'un e, yaptığı bir anayasa çalışmasında bu emeklilerin o dönemki iki bin on yedi, iki bin on altı, iki bin on yedi yılların e, mağdurlarıyız hepimiz. E, hükümetin ilk önce asgari ücretlerle bir de e, emeklileri ele almasını istiyorum. Ben kendim hükümet yanlısı olarak istiyorum bunu. E, ikincisi şu var, ülke konjektörüne baktığımız zaman e, marketlerdeki indirim zincirleri diyorlar ama indirim diye bir şey yok. Dört kat bindiriyorlar, bir kat indiriyorlar. Hani dörde bir, ben öyle görüyorum. Üç tane dört zincir market var. Dört e, cin harfi olan, dört tane cin harfi olan marketler. Bunlar soyguncu. Bir kere bir, bir baştan bunu gör, e, yayınlayın. Yani bu yayınlanacaksa konuşalım, yoksa konuşmayalım. Hani yayınlanacaksa konuşalım. Bu dört tane markete hani ceza yazıldığını iddia ediyor Maliye Bakanlığı çalışmalarında ama öyle bir ceza yok. Ceza yazmasın. Kayyum atasın o zaman. Kayyum atasın. Ben vatandaş olarak kayyum atanmasını istiyorum o marketlere. Çünkü vatandaşı soyan, ülkeyi sömüren, ülkeyi sömürgesi altında yapan dört tane marketi bunları ya kapatsın, yine eski düzen mahalle bakkalına döndersin ya da bunlara cezası neyse versin. İlk önce bunları göreceğim. Ama doğalgazın zamı da yanlıştı, bunu da diye söylüyorum.
Hayat çok berbat maalesef. Çok.
Düzelmez mi bu hayat?
Mümkün değil. Bu gidişle zor.
Düzelteceğiz diyorlar iki bin yirmi altıda.
İnşallah, inşallah ama
Var mı umut?
yok gibi <laughs> maalesef.
Yok mu?
Sadece doğalgaz mı? Her şeye geldi. Her şeye geldi.
Ye ye bitmez.
Markete gidebiliyor muyuz? Sabah gidin, akşam gidin farklı. Pazara gidiyorum, iki saat dolanıyorum pazarda uygun fiyat bulabilmek için. Mamafi pazarda da uygun değil. Gerçi marketlere göre daha uygun ama pazar da uygun değil. Ben iki kişi yaşıyorum. İki kişi bir hafta pazar malzemeleri ki sebze, meyve yani. Başka ne alabilirsin pazardan? <laughs> En az dokuz yüz liram gidiyor. Nasıl olacak bu iş? Emekli maaşı, onu konuşuyorduk. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz?
Ye ye bitmez.
Şimdi Mert Başaran diye şey var, e, ekonomist var. E işte tasarruf edin, tasarrufları dönüştürün, yatırıma dönüştürün bilmem ne. Biz zaten tasarruflu yaşıyoruz. Yatırım yapacak kuruş yok ki, neyle yatırım yapacağım yani? Eksen bir gelir olacak, eksen bir şeyler olacak ki ben yatırıma dönüşebileyim. Yani resmen insanlarla dalga geçiliyor. Başka bir şey diyecek halim yok.
Vallahi vatandaş zor durumda ama bilmiyorum ki.
Allah belasını versin.
İyi değerlendirmiyorum tabii. İyi değil tabii. yüzde otuz sekiz.
Emekli miyiz?
Emekliyim vallahi ben. Emek, yeterli bulmuyorum vallahi.
Yeterli mi, buluyor musun emekli maaşı?
Em- Emekli maaş çok kötü yani. En aşağı bir asgari maaş düzeyinde olması lazım yani en aşağı. En aşağı. yirmi beş bin lira dolayında olması lazım. Normalde bir buçuk katıydı. Eskiden yirmi beş yirmi altı bin lira düzeyinde olması lazım normal şartlarda da.
Önceden emekliler asgari ücretin üstünde emekli maaşı alıyorlardı.
Asgari bir buçuk katıydı hatta, asgari ücretin bir buçuk katıydı ama şimdi çok az. Şimdi yarıya kadar düştü. Korkunç yani. Böyle o maaştan geçinmek imkansız ya. Düzeltecek, e, düzelsin. Şimdiye kadar niye düzelmedi peki? Şimdiye kadar düzelmedi. Bundan sonra mı düzelecek? Düzelir inşallah. Düzelir. C H P gelirse düzelir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelmesi lazım.
İstiyor muyuz erken seçim?
He?
Erken seçim istiyor muyuz?
Bilmiyorum ki. Benim istemem ne olur mu erken seçim?
Vatandaş olarak istiyor musun? Çoğunluk istiyor.
Ben istiyorum. İnşallah düzelir. Daha da iyiye gider inşallah. Çok gü- güzel günler görürüz inşallah.
Ya doğalgaza gelen zam yani gerçekten şey çok yani. Yani herkes zaten geçim derdinde abi. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bakalım inşallah hükümet bir şeyler yapar da şu krizi atlatırız.
Atlatacağız diye iki bin yirmi altıda güven veriyor mu?
Yani güven veriyor mu derken yani şu ana kadar bilmiyorum, hani bir şeylik yapıyorlar. Neydi? Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama ne derece ne, ne şey olarak pek göremiyorum yani şey olarak da bakalım hayırlısı artık.
Biliyorsunuz öncesinde de emekliye zam geldi. yüzde yirmi beş bir zam geldi.
Emekliye yüzde yirmi beş geldi.
yirmi beş civarında.
on iki buçuk milyon lira, on iki buçuk milyon lira.
Evet.
Ya nasıl yetecek merak ediyorum ya. Yani <laughs> ilginç bir durum ama yani cidden nasıl yetecek? Yani on iki buçuk milyon bilmiyorum, kira, kira vermese bile zor ya, zor. Yani o para çıkacak ya herhalde ondan mı? Yani <laughs> sonuçta verilecek para çıkacağı için ondan olabilir.